İnsanı güzel yapan yüzdür. Yüzü güzel yapan gözdür. İnsanı insan yapan ağızdan çıkan sözdür.
Dilini muhafaza etmeyen dinini idrak edemez, hakikatini bilemez.
Ağızdan çıkan söz bil ki yaydan fırlayan ok gibidir. O ok gittiği yerden geri dönmez.
Bazen susmak, söylenen birçok sözden daha fazlasını ifade eder.
Peygamberimiz diyor ki, kulun kalbi doğru olmadıkça imanı düzgün olmaz. Dili doğru olmadıkça da kalbi doğru olmaz.
Dilini terbiye etmeden yüreğini terbiye etmeli insan. Çünkü yürekte ne varsa dilden de o çıkar.
Hayatta en büyük zenginlik mutlu bir aileye sahip olmaktır.
Bir memleketin yükselmesi ev ve aile muhabbetine bağlıdır.
Aile hayatının güzelliği kadar hiçbir şey yoktur.
Mutlu olmak istiyorsan mutlu et aileni.
Bu dünyadaki tek servet ailendir. Paradan ve kudretten daha önemlidir.
Anne gezdiğin bağdır, baba yaslandığın dağdır. Ömrünün en güzel çağı anne ve babanla olandır.
Küfretmeden önce iyi düşün.
Kadın cennettir.
Kadın annedir.
Kadın iffettir.